Abone olur musun kardeşim? Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Üçüncü bölümde çöle gideceğiz. Ben burada çölü gibi bir şey de ismini tam okuyamadım. Ben burada çölü de neyse. Bu bölüm, bu seri kaç bölüm sürer onu bilmem. Neyse, çöldeyiz. Evet, bugünkü bölümümüz çöl. Çöl. Evet. Biz hemen yavaş yavaş ayıları kurtarmaya başlayalım.
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったしね。
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。あ。
Find light in the beautiful sea, I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside shine bright tonight.
Evet, şu an dört tane ayı da kurtarmış olduk da. Evet, şu an dört tane ayı kurtardık arkadaşlar. Evet, şimdi şeye gidiyoruz. Araba yok mu kardeş? Araba, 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 araba. Burada çıkış varmış ama biz çıkışa gitmeyeceğiz. Bir müzik çalalım da öyle gidelim be.
Tamam. Üçüncü boss'umuz da geldi. Üçüncü boss'umuzun adı neymiş onu bir bakalım. Tamam, seni kurtaracağız, merak etme. Üçüncü boss'umuz koruyucu. Evet, şimdi de bu ayı da kurtaracağız ve bit ve koca evi açmış olacağız. Evet, bir sonraki bölümde koca eve geçiyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.